Bugün şirkete biraz geç gitsen diyorum Filizciğim.
Neden?
Yılbaşı partisi için organizasyon şirketini aradım. Bugün gelecekler, sen de fikir verirsin. Hadi Elifçim.
Bence bu yılbaşını sakin geçirelim. Biz bize.
Yok yok, sakin filan geçiremem. Bize yakışır bir partiyle yeni yıla girmek istiyorum.
Babaanne ben doydum.
Kuş kadar yedin kızım.
Baba.
Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın.
Kahvaltıya başlamışsınız bile. Kızım.
Elif, çabuk yerine kızım.
Gelmeyeceğim.
Hmm.
Hadi kızım masaya. Hastalıktan yeni kalktın, yemen lazım.
Baba ya yemeyeceğim. Feride abla. Feride abla, Feride abla. Kurtar beni.
Elif dur, ne oldu, tamam.
Ne olur sakla beni Feride abla.
Gördüm. Tavşan buraya kaçtı.
Hayır burada yok.
Ömer Bey.
Özür dilerim. İzinsiz odana girdim.
Ne kadar dakiksin.
Geç kalmayı pek sevmem. Oo, epey ilerlemişsin. Erken geldin galiba.
Yakalandım madem itiraf ediyorum. Hava daha aydınlanmadan düştüm yollara. Eğer yapacak işim varsa uyku girmiyor gözüme.
Demek ki bu iş bitmeden sana uyku yok. Hemen başlayalım o zaman.
Bandı da çıkarmışsın. Elin ne alemde?
Bir şey yoktu zaten.
Dur dur.
Ne oldu?
Tulum giymeden olmaz.
Peki giyelim o zaman. Nasıl? Nasıl oldu, yakıştı mı?
Güzel olmuş. Ya bu?
O da güzel olmuş. <laughs> Benzemiş.
Yeni yıla girmeden evin boyanmış olacak.
Harika. iki bin yediye yeni evimde gireceğim.
Sen Canan ablanda olmayacak mısın?
Yo, evimdeyim yılbaşı gecesi.
Yani bize gel diyeceğim ama bilmiyorum, ister misin?
Önce bir de bakalım.
Yani mütevazı bir kutlama olacak. Mahalle ortamından hoşlanır mısın?
Bayılırım. Tamam, geliyorum.
Peki.
Eyvah, geç kalacağım. Yarım saate şantiyede olmam gerekiyor.
Ben bırakırım işe seni.
Madem bu kadar ısrar ediyorsun, seni kırmayayım o zaman.
Gerçekten mi? Cem, evlenmek istiyor. Ne yalan söyleyeyim, çok şaşırdım. Bu şartlarda Cem'in seninle evlenmek istemesi çok etkileyici.
Evet.
Yani düşünsene. Başka birinin çocuğunu kabullenmek her erkeğin harcı değildir. Seni çok seviyor olmalı.
Haklısın. Galiba beni çok seviyor.
Ee, karar verdin mi?
Evet, verdim.
Yok. Bunu da beğenmedim. Ben bunlarla ilgilenmiyorum. Aradığım daha özel, eşsiz bir parça.
İstediğiniz gibi bir tasarım var. El yapımı ve tek.
Hemen görmek istiyorum.
En pahalı ürünümüz olduğunu belirtmek istiyorum.
Sorun değil. Getirin lütfen.
Tabii.
Biraz acele etmiyor musun? Daha evlenme teklifini bile kabul etmedi.
Ne var bunda? Sadece bir jest. Karar vermesini hızlandırmak için. İşte bu. Kesinlikle bu.
Eşsiz bir parçadır. Ortasındaki yedi kıratlık bir taş olup kenara zümrüt ve kesik elmas taşlarla desteklenmiştir.
Alıyorum.
Daha fiyatını bile sormadın.
Fiyatının hiç önemi yok. Sade ama şık bir paket istiyorum.
Tabii efendim.
Borcum ne kadar?
üç yüz elli bin dolar efendim.
Hı hı.
Ne? üç yüz elli bin dolar mı? Cem, bu bir servet, yapma lütfen.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bence en doğru kararı vermişsin. Çocuğun büyüdüğü zaman seni anlayacaktır.
Umarım.
Tahlil sonuçlarını aldın mı?
Hay Allah ya. Dün almam gerekiyordu. Tamamen aklımdan çıkmış. İyi ki hatırlattın.
İstersen ben alabilirim.
Sağ ol. Bugün uğrar alırım.
Vaktin varsa şantiyeyi gezdirebilirim.
İşe gitmem gerekiyor. Başka bir zaman.
Peki, ne zaman istersen. Beni bıraktığın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin. Ev işleri nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Daha yapılacak çok iş var.
Tek başına zor olmuyor mu?
Allah'tan yardım eden birisi var. Yalnız olsam herhalde altından kalkamazdım.
Yerinde olmak istemezdim. Ev kurmak hiç kolay değil.
Hı hı. Aynen öyle.
İstersen buradan da adam alabilirsin.
Teşekkürler, hallediyoruz. Bu kadar izin yeter. Ben artık işe koyulayım.
Tamam, kolay
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
gelsin. Efendim. Evet benim. Ne zaman? Peki teşekkürler. Allah kahretsin. Ben almayınca tahlil sonuçlarını eve yollamışlar. Kurye on beş dakika önce çıkmış.
Ne yapacağız şimdi?
Belki acele edersem yetişirim.
Buyurun.
İyi günler. Filiz Tekiner'e bir evrak vardı.
Şu an kendisi yok. Ben alayım.
Şuraya bir isim soy isim alayım o zaman.
Tabii. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nedir bu Zeynep?
Bilmiyorum efendim. Filiz Hanım'a gelmiş.
Zeynep, bir zarf bekliyordum, geldi mi?
Beklediğin zarf bu muydu? Bizi yalnız bırak Zeynep.
Tabii Handan Hanım.
Bunu nasıl açıklayacaksın? Ne zaman söylemeyi düşünüyordun? Cevap versene kızım.
Öğrendin işte anne.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun kızım?
Anne lütfen.
Bu bebek kimden? Söylesene. Yılmaz'dan değil mi?
Hı hı.
Bu bebeği doğuramazsın. Beni duydun mu? Doğuramazsın. Filiz! Filiz! Böyle kaçarak bu meseleyi halledemezsin. Bu çocuktan hemen kurtulacaksın.
Bebeğimi öldüremem. Anlamıyor musun?
Bunu nasıl düşünürsün? Ne yapacaksın peki? Yılmaz'a geri mi döneceksin?
Dönmeyeceğim. Onun bütün bu olanlardan haberi yok. Ve olmayacak da.
Sen bir Tekinersin. Babasız bir çocuğu dünyaya getiremezsin. Aklını başına topla.
Benim aklım başımda zaten anne.
Yazıklar olsun Filiz. Bizi herkese rezil mi etmek istiyorsun? Hiç utanmıyor musun?
Ben utanılacak bir şey yapmadım. Bu bebek benim. Aşık olduğum adamdan. Ona zarar veremem. Anlıyor musun anne?
Baban yaşasaydı herhalde öldüğü an bu an olurdu. Ailemizi küçük düşürmene izin veremem. Abin için de çok onur kırıcı. Onun haberi olmadan bu meseleyi hemen halledeceğiz. Şimdi kürtaj için randevu alacağım.
Hayır anne. Almayacaksın. Bu benim bebeğim. Ve onu doğuracağım. Bana istemediğim hiçbir şeyi yaptıramaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.